Evet, merhabalar. Şimdi uygulamamıza aslında bir bonus daha çekmek istedim. O da bizim uygulama ikonumuz. Uygulama ikonumuzu çok basit bir şekilde bir dakika içinde ayarlayabiliriz. Onu da kolaylıkla yapacağız. Sağ tıklayıp app, buradaki en büyük app kısmına tıklayıp burada Image Asset kısmına geliyoruz. Image Asset kısmında zaten icon type olarak Launcher Icons geliyor ve bu gelen kısım bizim zaten ikonumuz. Mevcutta hiçbir tasarım yapılmayan, yani Google Play'de herhangi bir uygulama başlattığınızda gelen ikonumuz. Burada direkt olarak şuradaki asset type'ımızı image yerine clip art seçiyoruz ve burada gördüğünüz select icon menüsünden istediğiniz noktayı, aslında istediğiniz projeyi, yani istediğiniz aslında buradaki size verilmiş ikonları seçebilirsiniz. Şu şekilde bir money şeklinde gördüğünüz bir ikonu beğendim örneğin. Banka uygulaması tasarladığımız için money ikonunu seçtim ve gördüğünüz gibi benden bir color istiyor. Bu color'ımız siyah olarak verebiliriz. İstediğiniz rengi verebilirsiniz. Burada siyah olarak kalabilir. Biz sonrasında burada foreground layer'dan sonra bir de background layer'ımız var. Bu background layer'da isterseniz bir image verebilirsiniz. Ancak hızlı bir şekilde ikon tasarlamak istediğimizden dolayı burada color kısmına gördüğünüz gibi direkt şu kısımdan hex kodu olarak FFF verip beyaz noktasını, yani beyaz rengi background olarak seçebilirsiniz. Bu şekilde hızlı bir şekilde ikonu oluşturmuş olduk. Şurada name alanına IC yazan kısmı ikon olarak değiştirin ki gördüğünüz burada zaten mevcutta olan ikonun üzerine yazılması gibi bir şey yerine direkt olarak kendi ikonunuzu oluşturmuş olursunuz ve bu şekilde next deyip finish dediğinizde resources mipmap altında gördüğünüz, oluşturduğunuz ikonlar icon launcher ve icon launcher round olarak package'lanmış hale gelir. Sonrasında burada manifest altına geliyoruz ve manifest altında mipmap işaretlenen mipmap resource altındaki IC launcher'ı kullandığını görüyorsunuz. Burada IC'yi ikon olarak değiştiriyoruz. Burada ne isim verdiyseniz, hangi projeyi kullanacaksınız, hangi logoyu kullanacaksınız onu burada yazabilirsiniz ve burada basıyoruz.
Projemizi çalıştırdık ve ilk derlemeden sonra gördüğünüz gibi logomuz değişti ve gördüğünüz ikon haline gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi ikon tasarlamak aslında bu kadar basit. Teşekkürler, iyi günler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.